Yüreğir Belediyesi özellikle mahalle aralarında trafik akışını hızlandırmak ve geçişi kolaylaştırmak adına çıkmaz sokakları bir bir ulaşıma açıyor.
Selamünaleyküm.
Son olarak Başak Mahallesi 999 sokak civarında yoğun bir çalışma başlatıldı. Burada çıkmaz sokağın açılması için çalışmalar sürdürüldü.
Çıkmaz sokaklarımız 40 yıldır açılmıyordu. Şimdiye kadar kimse başaramadı. Fatih Başkanımız başardı. Çok teşekkür ediyoruz. 40 yılda yapılmayanı yaptı. Nefes alamıyorduk. İtfaiye girseydi, yangın çıktı, itfaiye giremezdi. Çöp kamyonları giremiyordu. Başkanımızın çabaları için çok teşekkür ediyoruz. 40 yılda yapılmayanı başardı, yaptı.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Allah razı olsun.
Senin de çok katkıların var. Allah razı olsun.
Yok, sağ ol.
İnşallah.
Bunu
Başak Mahallesi'ndeyiz. Hemen burası asri mezarlık. Muhtarımın da söylediği gibi 40 yıldan fazladır maalesef buralar kapalıydı. Şurada yaşayan vatandaşlarımız, hemşerilerimiz nefes alamıyorlardı. Evet. Muhtarımın söylediği gibi itfaiye, ambulans girmesi mümkün değildi. Evet. Çok şükür mahallelinin manevi desteğiyle, hepimizin gayretleriyle bugün bu yolu açıp vatandaşlarımızın hizmetine sunacak noktaya geldik. Gördüğünüz gibi altyapı çalışmaları devam ediyor. Allah nasip ederse çok yakın bir zamanda İvedi yağmurlar bastırmadan inşallah bu yolu pırıl pırıl açacağız. Ve buradaki tüm hemşerilerimizle birlikte bu yolda yürüyüş yapacağız. Açılışta da tekrar inşallah görüşürüz. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol.
Sağ olun.